Nasılsın Elticim, iyi misin? Altınlarıyla bana hava mı yapıyorsun yoksa? Sana da gerçekten acıyorum. Bütün altınlarınızı bozdurdunuz borç için. İşte alamayanlar var, alanlar var. Bazı insanların bir tane altın bileziği olur ama kalbi altın değerindedir. Bazı insanların da altını vardır, çöp tenekesi kalplerinden daha değerlidir. Bana şu anda sen laf mı sokuyorsun? Anlayamadım. <laughs> Nasıl algılıyorsan Elticim. Dilan da nerede kaldıysa geç kalacağız valla düğüne. Biraz beklettim, kusura bakmayın. Altınları tak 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 bitmiyordu. <laughs> Ne oldu? Hiç mi altın görmediniz? Hepiniz şok içindesiniz. Üzerindeki altınla ben ev satın alabilirim. Ne yaptın? Kuyumcuyu mu soydun acaba? <laughs> Hepsi bit pazarındandır. Ay seni uyanık seni. Hiçbir aşiret kızı görmediniz.